Günaydın.
Ah, günaydın Deniz Hanım.
Size bahçede kahvaltı hazırlattım. Ben bir süredir işe gidemiyorum. Bir uğrayıp geleceğim. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Aydagül size yardımcı olacak. Her şey için teşekkür ederim Fikret Bey.
Estağfurullah.
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ulan sabah sabah temel içgüdü gibi karşıladı bizi ya. Aklım gitti ya. Deniz Hanım.
Efendim Fikret Bey.
Bu arada örtü için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Deniz Hanım. Bir arada şu kanepenin yaylarını yaptıralım ya. Ya gıcır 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 hoş olmuyor yani.